Fethiye, Bali, Ibiza.
Gidebilir. Gidebilir. Gidebilir.
Ibiza'ya.
Yani yanındakiler çok güven verdi.
Ya hiç güzel şeyler duymuyoruz Ibiza hakkında. Gitmedim ama. Ha, yanımda Şükrü ve Batu olmaz.
E, yanındakiler çok güven verdi.
Bu arada doğru, Şükrü ve Batu olursa her yere gönderir beni.
Bali olur mu?
Bali olur, bir masaj olur gelir.
Monaco, Londra, Phuket, Bodrum, Barcelona, Maldivler.
Monaco'ya gidebilir. Gidebilir. Gitsin ya, gitsin. Gidebilir. Gidebilir. Gidebilir.
Kız Maldivlere erkek erkeğe gidip ne yapacak? Ne gidebilir?
Gitmesin ya Maldivler'de.
Maldivler'de ne yapacak erkek erkeğe? <laughs> Maldivlere erkek erkeğe gitmesin canım.
Bir sonrakine göndermeyebilir.
Amsterdam.
Evet, göndermem. O sokakları falan ayıla bayıla gezerler, <laughs> göndermem. Ayıla bayıla gezerler. <laughs> O malum sokaklarda göndermem.
Bana sorsaydı ben söylerdim hangisine gönderip göndermeyeceğimi.
Sen gitmek istiyor musun acaba Amsterdam'a? Gitmezsin. Aferin. Vallahi iyi çocuk bak. Kıbrıs.
Gidebilir.
Gidip
Gittin gördün. Bir şey yok yani.
Gittim gördüm, gidebilir hiç.
gidebilir.
<laughs>
İzin verdin.
Evet.
Vallahi bence gayet iyiydi ya. Val şey başarılıydı yani. Çoğu şeye zaten evet dedin.